Bu ne ya? Milli bayram ilan etmişler.
Daha ziyade mahalli bayram diyelim. <laughs> Lan yam yam çekil, ezileceğim çekil. Aa, aa. Manyaklar. Çekil bakayım, kaçın. Ne oluyor?
Oo Baçe. Oyna oyna bozma.
Ee, iyi iyi, hayda.
Oo.
Hoş geldin gelin hanım.
Hoş bulduk.
Sen oturacak mı burada?
Ne yapayım?
Gel kızım gel. Herkes seni bekliyor gel. Gel.
Evet. Oh yaşa.
Haydi maşallah. Korkma, korkma kızım. Düğün uğurlu gelsin diye.
Ay sen gene be aman.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıskananlar çatlasın.
Ya kim neden kıskansın?
Ay öyle demeyin maşallah, şu boya, şu posta, şu endama bakın. Mankenlerden de güzel hala.
<laughs> Abartmayın.
Burası böyle kızım. Övmesini de abartırız biz, sevmesini de. Hadi gel. Şesu.
Yengem. Mekan senin. Baçe. Bak bakalım.
Oo. Oo. Oo.
Ne yaptın Ruşen Aga? Çekiyorsun değil mi?
Şesu var, ne yapıyorum ben deminden beri?
E, tamam bir şey demedim. Çek diye.
E çekiyoruz işte.
Acık geniş al, acık şöyle ha.
E geri mi gideyim?
Ha git git.
Ha.
Kız azıcık kaldır kolları, kaldır.
Oynamasını bilsem.
Ha. E iyi, biz sana uyarız. Geldi bütün güzel anların katili. Tanışırsın yakında, takılma. Ben azıcık gidiyorum, bana müsaade. Eller! Bahar Hanım hayat sigortam. Sana emanet.
Merak etme sen, merak etme.
Hayırlı olsun. Yok, sen hayırlı bir şey için gelmezsin.
Şu ayı kılıklı herifi bulmamız lazım.
Niye?
Buradaydı.
Kim?
Katil. Hadi.
Baçe! Düğün. Nereye gidiyor acaba ya?
Hayırdır? Giremiyoruz mu? He? İyi. Ben istemediğim yerde durmam. Bizi istemeyen kimse kalmadığına göre girebiliriz. Al canım üşütme. Selamun aleyküm. Ne demişler? Kumarda kaybeden aşkta kazanır. O zaman ne yapıyoruz? Üzülmüyoruz. Kalkıp gidip karılarımızın koynuna giriyoruz. Hadi bakalım kalk. Kalk lan!
Ne oluyor lan?
Aha.
Ne oluyor lan? Aha.
İadeyi ziyarete geldik.
E sen gelmedin ki. Seni bana Allah gönderdi. Biz de diyorduk ki mahallesinde buluruz herhalde onu artık.
Ben de öyle düşündüm çünkü sen güreşe doymuyorsun Mesut. Yeniliyorsun sonra bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ama benim öyle bir vaktim yok. Malum benim düğünüm var. Düğüne kadar da burnumun bile kanamaması lazım. O yüzden önden gelip çocuklarla senin elini ayağını bir bağlayalım dedik.
Tabii sen nikah kıydın, şimdi düğün var. Doğru söylüyorsun. Vallahi helal olsun. Çok tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Ama Kartalım şimdi sen buraya kadar zahmet edip geldin. E burnun biraz kanayacak. Orası kesin. Hani unuttuğum bir şey var. Kayınpederin Nezih Bey artık arkanda değil. Hatta karşında. E bundan mütevellit.
Ötürü. Dolayısıyla, sebebiyle.
Dolayısıyla biz de sana istediğimizi yapabiliriz. E bir Bruce Lee ile bir de Hacı ile olur mu? E olmaz. İnsan biraz kalabalık gelmez mi be Kartalım? Böyle çok zor. Vallahi zor. Çocuklar, arkadaşlarla ilgilenin. Ben ofisteyim.
Bir saniye. Ayık kalabalıklar.
Öyle. Öyle.
Sen şimdi forvette dur.
Hı, tamam.
Sen de orta sahaydı kanatlarda falan girersin.
Tamam.
Tamam ben kaledeyim. Allah aşkına bana top gelmesin.
Tamam. Muhakkak.
Tamam. Tamam. Kırılacak dökülecek bir şey yok.
Otur paçam, bende telefon var ya.
Tamam. Hadi çok terlemeyin.
Tamam.
Evet.
Sofra düzeni diye bir şey duymadın mı sen? Pis herif.
Kara diken gibi girdin aramıza. Kara diken gibi
Vallahi bakamayacağım ha.
Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla
Gel lan buraya.
Ama terleme dedik.
Tamam tamam.
Al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Isırdım seni. Şesu var. Şesu var. Ya bırak. Aman be Şesu var be.
Tamam sıkma canını sen de. Sen ben mi var sanki?
Ya Kartal tam yakalamışım adamı.
Evet doğru. Sen iyisin. Bak çok iyisin ama gelenekselsin. Bu anam avradım olsun, ben böyle bir şey görmedim ha.
Çok fena bu çok.
Fena fena değişik. Lan köpek, bunlar da bir ana babanın evladı. Yavaş yavaş kırdın. Bak bak pergel gibi açıyor bacağı bak. Vur vur. Oo. <laughs>
Ne oluyor lan?
Şu hale bak. Ortalık tenaladı. Ben gideyim artık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Telefon sende.
Ben de.
Vallahi inanmazsınız kendi geldi. Aşağıda. Çocuklar ilgileniyor. He? Yok yok mümkün değil Nezih Bey. Lan.
Ne yaptın lan telefonu? Babamla konuşacaktım. He? He.
Alo.
Lan!
Baba. Hı. Baba bana bir daha bu Mesut'u gönderme. Vallahi daha profesyonel insanları var, onları bul. Ne bileyim bu <laughs> suikast timler var. Filmlerde falan görüyoruz hep. Çünkü bu Mesut'un yarın sokağa çıkmaya yüzü kalmaz. Al Alo. Kapattı. Hayır, burada yol gösteriyoruz. Bir dinle. Bir şey yapmayacağım. Aa, aa bak sen de atma bunu. Bak bende var mı? Yok. Çünkü mevzu o değil.
Lan! Ne yapıyorsun oğlum?
Sana kendimi tanıtıyorum. Baktıkça beni hatırlarsın. Ben Kartal. Senin kapındaki köpek değil. Senin dengin hiç değil. Benimle arana bir mesafe koy. Nezihe'ye de çok güvenme. Çünkü yakında onun yerine ben geçeceğim. Benimle iyi geçin. Beni sev. Silah işlerini de bırak. Hayırdır komiser? Bize keman attılar. Sana darbuka mı?
Hadi çıkalım.
Lan sen gene be. Düğün var düğün. Nereye çıkıyorsun? Hayır bekarlığa vedaysa onu düğün yapacaktın. Öyle mi? Öyle.
Kartal başlatma düğününden. Bak herif bana da mesaj verdi. Bu şerifi bulmamız lazım. Darbukacı. Tanıyor musun?
Yo. Aa.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben sen arabana bin, ben geliyorum, arka taraftan çıkacağım.
Niye?
Hanım kızıyor. Gülme ben ha. Fışık.
Lan hadi senize.
Abi kolay değil ki ya. İnat ediyor baksana.
Allah ya. Çek şunu çek. Lan hadi.
Yok abi yok. Bu iş böyle olmayacak.
Ulan adam sizin için karadan tekneyi yürüttü. Siz bu kadar işi yapamıyorsunuz mu? Yok arkadaş yok. Ya bu deveyi güdeceksiniz ya bu diyardan gideceksiniz.
Bu böyle olmayacak. Halime yardım eder misin? Çıkaralım şunları.
Halime mi? Halide.
Neyse ne.
Dur kızım dur. Kızım dur. Deli olma. Mahalleli gelin almaya geliyor. Onca misafir davet ettik. Düğün var. Ne demek elbisemi çıkarmak?
Düğün için bir tek gelin yetmiyor ya Neriman Hanım. Bir de damat gerekiyor. Ama anladığım kadarıyla Kartal Bey'in bu akşam evlenmeye hiç niyeti yok.
Neriman Ana geldik biz.
Ha bak hadi kızım hadi.
Ya siz delirdiniz mi?
Hadi.
Kartal gelene kadar ben hiçbir yere gitmiyorum.
Kartal gelecek.
Ya nerede olduğunu biliyor musunuz ki?
Öğreneceğim.
Sabahtan beri elli kere aradınız, ulaşamadınız. Nasıl öğreneceksiniz? Gelene kadar hiçbir yere gitmiyorum, burada bekleyeceğim.
Bekleme kızım bekleme. Ben bu işi halledeceğim. Senin daha bir sürü işin var. Bak kapıda deve bekliyor.
Ne bekliyor?
Deve.
Gel yengem gel. Gel gel gel.
Ya ben nasıl bineceğim deveye, delirdiniz mi siz?
Ya korkma yengem, çok uysal, kuzu gibi.
Bir deveden düşmemiz eksikti. Manyaklık bu ya.
İyi de yengem, sen bu düğünü zaten manyaklık olsun diye istemedin mi? Al işte sana manyaklık. Zaten bak kameraların hepsi orada. Bekliyorlar. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel yengem gel gel gel. Korkma yengem gel. Gel gel.
Nasıl bineceğim ben buna?
Orası kolay be yengem. Gel şöyle bakayım. Bak hiç korkma. Kuzu bu kuzu kuzu kuzu. Şöyle gel bakayım getir onu. Çöktürt. Eğilin bakalım. Ha, ha be ya. Ha, ha. Hey maşallah. Hey maşallah. Geçin bakalım kızlar böyle. Bu tarafa, şu tarafa. Ha. Hadi gacılar geçin. Şöyle. Ha. Heh. Bin be.
Aç şunu lan, aç şunu. Açmıyor.
Başına bir şey gelmiş olmasın hala?
Gelmeyecek. Kartalımın başına bir şey gelmeyecek.
İnşallah.
Kartal. Asma suratını artık be ya. Her şey yolunda bak. Nezih de dokunamayacak artık sana. Düğünü de yaptın aslanlar gibi. Canını kurtardın.
Arkamızdan vurmaya çalışan bir o sanki.
Ya bacım, en büyük dertten kurtulduk ya. Sen ona bak abi, öyle değil mi Ruşen Aga?
Öyle tabii.
Ha.
Abi.
Bacım, bir şey mi dedin?
En büyük dert diyorsun ya. Öyle oldu zaten. Kuyunu kazar. Fırsatını buldu mu da hançeri saplar. Kurtlar sofrası malum. Ama yarayı açan kardeşin oldu mu? İşte o başka. Farklı. En büyük dert ne diyorsun ya işte bu.
Kartal.
Sağa çek.
Daha eve gelmedik bacım.
Çek sağa.
Ya bacım Allah aşkına ya.